Arkadaşlar yeniden merhaba. Arkadaşlar kardeşim kombini tamamladı.
Bakın. Şimdi dans edeceğim.
Ama güncelleme gelince tam tamamlayacak.
Evet.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Kardeşim şu anda kırmızı takımın dansını aldı. Görüyorsunuz artık.
Evet, daha az önce almıştık.
Arkadaşlar gösteremedik size. Üzgünüm. Arkadaşlar bende de bu arada kırmızı takımın dansı var. Ama ben kullanmam çok.
Ama bir şey söyleyeceğim. Sen mavi takımsın, ben kırmızı takımım ya.
Evet. Aa, petlerimiz de mavi ve kırmızı bizim.
Ha, ben kırmızı takımım.
Keşke bir de turuncu takım gelse.
Olsun. Olsun, ben başka gel. Arkadaşım. Arkadaşım. Bu insan olmuyor. Allah, bunu bekleyeceğiz abi.
Arkadaşlar yine kardeşim böyle.
Yine kapat. Yine kapatacağız. Gitti bugün.
Arkadaşlar kardeşim gitti.
Gitti, kafayı yedik.
Arkadaşlar hoşça kalın. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Artık video yapamayacağız.
Kanala abone olup da like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.